Uh, yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir videoda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlere bir C F G vereceğim. F P S Boost C F G'si içinde hiçbir aim e, veya işte herhangi bir hile ayarı yok arkadaşlar. Hile, herhangi bir alias, set burst veya recoil kodu yok. Bu saydıklarım da hile kodları, hiçbir hile kodu yok arkadaşlar. Tamamen F P S Boost C F G'si. Nasıl kurulduğuna geçelim. Aşağıda bir link vereceğim sizlere. Oradan bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ben kendim kodladım C F G'yi. Neyse <clears throat> arkadaşlar, e, bu arada açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına yani T S üç adresimiz var. Oraya da gelmeyi unutmayın. Sohbete muhabbete bekleriz. Klan alımlarımız devam ediyor. Aşağıdaki verdiğim linkten bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Masa üstüne atıyorsunuz. C S'mize gelip sağ tık dosya konumunu aç diyoruz. Ardından bunu kopyalıyoruz. Yapıştır. Devam diyoruz. C strike sağ tık yapıştır. Devam. Ardından bitiyor arkadaşlar. Bu kadar. Sonra bunu silebilirsiniz. Ee, bir daha C S'yi yükler veya kurarsınız, silersiniz işte diye bilgisayarınızda kalabilir. Emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse. Hemen girelim C S'mize. Hemen şöyle girelim C S'mizi, çalışmış mı çalışmamış mı? Ee, ses full kapalı değil mi? Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere E S C'ye bastığımda <clears throat> şu anda C F G'm çalışmıyor. <clears throat> Exec evrensel kral nokta C F G. Gördüğünüz gibi C F G'm şu anda çalışıyor arkadaşlar. C F G yapımcısı YouTube Evrensel Eğitim. C F G telif durumu izinsiz paylaşımda atılacaktır. Abone olmayı unutmayın. Daha iyi günlerde daha iyi C F G'lere. Bu kadar arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere F P S'im burada gözüküyor. Hemen şunu kapatalım. sıfır. Arkadaşlar eğer F P S'inizin daha çok artmasını istiyorsanız buraya netgraph sıfır yazıp C L show F P S bir de yazabilirsiniz. Gördüğünüz üzere F P S'im <clears throat> hemen bakalım şöyle. üç yüzü gördüm orada. iki yüzde takılıyor. üç yüze geliyor. Arada bir dört yüz elli falan oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. F P S'inizi daha çok arttırmak için ayarlara gelip buradan Advanced'dan bunların dördünü silip e, sıfır yapabilirsiniz. Bunu Worst Looking Fastest yapabilirsiniz. İsterseniz, ben yapmayacağım şimdilik. Umarım video işinize yaramıştır. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.